Merhabalar. Şöyle Bauhaus'ta bahçe ekipmanlarına bakıyoruz. Kürekler, kazmalar, üçgen çapaları. Evet, bunlar oldukça kullanışlı. Ben de bu markayı tercih ediyorum. Daha kaliteli. Uzun ömürlü oluyor arkadaşlar. Biraz fiyatlı belki ama bahçede çalışırken çok fazla yormuyor. Burada da böyle hobi bahçeleri için küçük seralar var arkadaşlar. Şöyle göstereyim size. Mesela bu 3 metreye 2 metreye 2 metre şu an 6000 lira. 40'a 180'e 197 11.000 lira. Müthiş. Fiyatlarda harika. Oldukça yüksek. Şu hazır emprenye olmuş ahşaplar var arkadaşlar. Şimdi çeşitler biraz azalmış ama ben bunlardan kullanıyorum. Hatta bir tane daha alacağım. Buna bahçede musluğumu sabitlemek için kullanacağım. Toprağa gömeceğim birazını. Şu şekilde.